Evet sevgili Egeli TV izleyicileri, Sağlık Olsun programına bir kez daha hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz da çok değerli psikiyatri uzmanı Sayın Profesör Doktor Mehmet Akif Ersoy. Konumuz da çok güzel, aşk. Aşkı konuşacağız hocamızla. Hemen dönüyoruz. Hoş geldiniz diyoruz hocam.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim beni bugün burada ağırladığınız için.
Çok teşekkür ediyoruz biz de geldiğiniz için, bizimle birlikte olduğunuz için. Aşk konusunda bir kitabınız var, daha önce yaptığınız çalışmalarınız var ve psikiyatri uzmanı olarak, bu konu hocası olarak size soruyorum hocam. Aşk nedir?
Aşkın bir gözü kör, bir gözü fal taşı gibidir. Yani fal taşı gibi açıktır. Yani bu ülküleştirme, fal taşı gibi gözün açık olması bu demek. Yani aşık olduğu kişiyi ülküleştiriyorsun, yüceleştiriyorsun. Onun bir kör gözünle hatalarını görmüyorsun. Açılmış gözünle de iyi olan özelliklerini olduğundan daha da iyi görüyorsun. Bu da objektif bir değerlendirme yapamamana neden oluyor.
Şimdi hocam benim için son soru olacak ama daha sonra takipçilerden gelen soruları yönelteceğim size. Şimdi aşk psikiyatrik bir durum olabilir dedik. Şimdi geçmişle şimdiki aşklar arasında fark var mı? Mesela şimdi sosyal medya çok yaygın olarak kullanılıyor. Ondan sonra ilişkiler çok çabuk tüketiliyor gibi bir takım var mı?
Var. Geçmişten ne kadar geçmişe gideceğiz? 100 yıl öncesine gidelim. Daha da geriye gidebiliriz. Şimdi cinsellik artık ilişkilerde çok hızlı bir şekilde ilişkinin bir parçası haline geliyor. Cinsellik duygulara ne yapar? Bir açıdan duyguları arttırır. Yani sadece seks yaptığın kişiyi daha çok seversin. Yani bu aynı zamanda hormonal bir şey yani. Ve o hormonlar senin aşık olduğun duygusunu daha da arttırıyor. Şimdi ya da cinselliğin verdiği hazza bağlandığın için sonuçta zevk verici şeyler, dopamin salgılatan her türlü aktivite bağımlılık yapar. Şimdi seks de bağlayan bir unsur haline geliyor. Halbuki seksin bağlanmaması lazım. Yani seks sekstir. Seksi herkesle yapılabilecek bir şeydir. Bir taraftan bakacak olursan çok özel bir şey gerek, özel bir koşul gerektirmiyor. Ama ne yapıyoruz? Seksin ilişkiye çabuk girmesi aslında bağlanılmaması gereken bir ilişkide bağlanmaya neden oluyor. Mesela bunu üniversite yıllarındaki ilişkilerde çok sık görüyoruz. İşte üniversitenin ilk yılından başlıyor bir ilişki. 3 yıl, 4 yıl neyse devam ediyor. Üniversite bittiği zaman sen köyüme, ben köyüme, herkes sen yoluna, ben yoluma ayrılıyor. O 4 yılı Sadece geçiriyor. Halbuki o 4 yıl bir insanın hayatında doğru insanı, doğru insan ne demek? Hobilerim uyacak, zevklerim uyacak, işte sosyoekonomik kültürel seviyem uyacak, dünya görüşüm, inancım uyacak. Yani doğru insan bunların hepsi. Yani kadınsam işte çocuğuma babalık yapacak bir insan ya da erkeksem çocuğumun annesi olarak annelik yapabilecek bir kadın bulmak. Doğru insan. Bakın aşkı bir tarafa bıraktım. Şimdi hayatın gerçeklerini konuşuyorum. Yani bunlar hayatın gerçekleri. Sonuçta isteyelim istemeyelim evleniyoruz. Çocuk yapıyoruz. Onlar onların geleceği. Bütün bunları düşündüğün zaman doğru kişiyi, evlenmek için doğru kişiyi bulmak için muhteşem bir vasat. Üniversite ortamı. Her gün yeni insanlarla tanışıyorsun. Sen git ilk seneden birisiyle kumru gibi sevgili ol. 4 yılını onunla geçir. Bütün fırsatları kaçır. Ondan sonra iş hayatına girdikten sonra doğru kişiyi bulacağım diye bu sefer yaş geldi 30'a. Hadi bakalım doğru kişiyi bulalım.
Üniversite dönemini iyi değerlendirmek lazım diyorsunuz.
Evet. Yanlış kişilere takılıp kalmamak lazım.
<laughs> Anladım. Tamam.
Sadece bak cinselliği sordun. Cinsellik işte burada gereksiz bir bağlanmaya neden olarak senin aslında doğru kişiyi aramaya devam etmene engel oluyor. Sadece cinsellik için ilişkiyi 4 yıl boyunca sürdürüyor. Kadın ya da erkek fark etmez.
Eskiye göre daha mı sık aşık oluyorlar, daha mı az aşık oluyorlar? Onu soralım o zaman.
Daha az aşık oluyorlar. Çünkü eskiden bu kadar yan yana gelmiyordu. Az önce ne dedim? Sevgiyi görmekle başlar, görmemekle büyür. Yani eskiden sevgililer ya da işte o ilk bakışta birbirine aşık olan insanlar birbirini belki de çoğu zaman evlendikten sonra tanıma fırsatını buluyordu. Dolayısıyla o bilgi eksikliğinde aslında aşk duygusu da büyüyor. Neden görmediğin zaman aşk büyür? Az önce ne dedim? Aşk bir ülküleştirmedir. Ülküleştirme benim kafamdaki yansıtmadır. Neye ihtiyaç duyuyorsam onu yansıtıyorum. Onun onda var olduğunu, o özelliğin onda var olduğunu tahayyül ediyorum. Bu da ancak görmemeyle olan bir şey. Eskiden insanlar birbirini daha az gördükleri için şimdi sürekli görüyoruz.
Daha büyük aşklar duyuyorlardı birbirlerine.
Telefon. Evet.
Evet.
Hatta o meşhur Romeo ve Juliet
Biraz mesafe mi koyalım hocam?
koyabilecekseniz koyun ama koyamazsınız artık, telefon diye bir icat var. Yani insanlar gece saat 12'den sabah 3'e kadar 3 saat telefonda yatakta sen kapat ben kapatayım vardır öyle muhabbetler.
Evet. Evet.
Artık insanlar birbirlerini O ülküleştirmeyi yapacak kadar görmeme şansları yok. Bu bir tahmin tabii ki. Bu bir araştırma sonucu değil. Sen sorduğun için söylüyorum. Çok da önemli bir konu mu bilmiyorum.
Çok değerlisiniz hocam. Görüşleriniz de çok değerli. O yüzden çok saygı duyuyoruz. Şimdi hemen takipçilerden gelen sorularımıza dönüyoruz.
Tamam.
Gerçek aşk insana huzur verir mi diye sorarlar.
Gerçek aşk sağlıklı aşksa, yani sevginin çoğu ise, şimdi böyle bir aşk tanımı da yapılabilir. Yani gerçek aşk sevginin çok olanıdır, çok sevmektir dersek eğer, evet o zaman doğru, gerçek aşk huzur verir.
Eşittir huzur.
Ama az önce bahsettiğimiz patolojik aşkın neydi özelliği? Korkuydu, heyecandı. Huzurun tam tersi şeyler bunlar.
Peki ilk görüşte aşk var mı?
Var. İşte ne kadar çok ihtiyacın varsa birine aşık olmaya, birini ülküleştirmeye, o ilk görüşte aşk o kadar mümkün olur. Halbuki ilk görüşte aşkın gerçek aşk olma ihtimali düşüktür.
Ömrü var mı aşkın? 7 yıl diyorlar.
7 çok bile. <laughs> Yani aşkın ömrü 3 yıl derler. Ama işte bu 3 yıldan sonra ya bir sevgiye dönüşecek. Çünkü tanıdıkça bir insanı daha çok seviyorsan, bu ideal olan, bu güzel olan şey. Ben onu tanıdıkça daha çok seviyorum. Her gün her gün yeni bir özelliğini keşfediyorum. Her gün seveceğim, hayran olacağım yeni bir özelliğini keşfedebileceğim birisini bulma şansını yakaladıysam muhteşem, çok güzel. Hani bu tabii bu da çok gerçekçi değil. Yani öyle birisi olacak ki her gün yeniden ona aşık olacağım. Bu gerçekçi değil. Bence bu gerçekçi olma meselesini de bu vesileyle konuşmamız lazım. Yani günümüzde bana öyle geliyor ki insanlar çok yüksek beklentilerle ilişkilere giriyorlar. Bu da ilişkinin kendisini yıpratıyor. Çünkü ne zaman mutsuz olursun?
Sosyal medyada gördükleri mi acaba insanları etkiliyor? Yani mesela eşine yaptığı jestleri falan paylaşıyorlar ya böyle sosyal medyada. Belki insanların beklentilerini bunlar mı yükseltiyor? Onlar da o beklentiyle mi giriyorlar acaba?
Yani derler ki işte Hollywood filmleri hep mutlu son. Hani onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine falan. İşte evlenirler ve film orada biter. Hani biz çoğu zaman filmlerde o işin geri kalanını çok görmüyoruz. Sonradan ne olduğunu çok görmüyoruz. Halbuki günümüz oranlarına bakacak olursak evliliklerin neredeyse yarısı bitiyor. Türkiye'de de boşanma oranları tabii ki bazı illerimizde çok daha fazla. Mesela İzmir, Muğla, Çanakkale, bu biraz havanın sıcak ve suların tuzlu olduğu yerlerde <laughs> boşanma oranları da biraz daha fazla gibi görünüyor.
İnsan hayatında sadece bir kere mi aşık olurmuş?
Sağlıklı bir insansa evet, ne kadar sağlıksızsan o kadar çok aşık olursun. Çok hoşuna gitmedi değil mi bu cevap?
Çok aşık <laughs> Çok aşık olanlar var mı hocam?
<laughs>
Böyle kaç kere aşık oluyorlar mesela?
Hadi ben 3 taneye izin vereyim yani. <laughs> Pardon, bu benim kontrolümde değil ama. Şimdi üçüncüsünden sonra bir insan artık yavaş yavaş şunu anlaması lazım yani. Evet, bu benim aşık olduğum kişiyle ilgili değil. Bu artık benimle ilgili bir şey. Hani hep ben kötüleri mi çekiyorum diye sorarlar bilirsin. Ben kötü magneteyim. Ben kötüleri çekiyorum. Doğru, sen kötüleri, sen derken hani sözün meclisten dışarı.
Başkası, evet, konuştuğumuz üçüncü şahıs.
<laughs> Öyle derler yani, ben kötüleri çekiyorum. Kötüleri çekmek şu demek ve ben psikopatları, güçlüleri arayanlar, az önce dedim ya, örnek verdim, güçlüleri arıyor. Güçlüleri arayan psikopatları çeker. Psikopatlar da bencildir. Kendi çıkarından başka bir şey düşünmez. Tabii ki o zaman da ilişki kötü gider. Ne konuşuyorduk biz? Kaç kere aşk?
İnsan hayatında kaç kere aşık olur? Üç dediniz.
Şimdi üçüncüsünde artık kişi aşkın kendisiyle ilgili olduğunu anlamalıdır. Yani ne derler? Güzellik bakan gözdedir. Yani ben güzel görüyorum. Sen güzel olduğun için değil. Ben seni güzel görüyorum. Benim gözümde o. Aşk da böyle bir şey. Yani benim gözümde olan bir şey. Benim gözümdeki, hayalimdeki yüceleştirme. Aşkın senle bir ilgisi yok. Çok Metin Erksan'ın bir filmi var. Sevmek Zamanı. Çok eski, 1942 galiba film.
Hı hı.
Pardon, 62 de olabilir. 62. Orada bir boyacı boyamaya gittiği bir yazlığın duvarında bir kadın portresi görür. Ve o resme aşık olur. Boya badana işi biter ama kışın zaman zaman o evi ziyaret eder. Yazlıktır, boştur ev. Portrenin karşısında oturur ve o portreye hayran hayran bakar.
O portreye aşık.
Portreye aşıktır. Sonra kadın bir gün, portrenin gerçeği yani, portredeki kadın gelir ve Halil'di galiba. Boyacı Halil'i portreye hayran hayran bakarken görür ve der ki işte o portredeki kadın benim. Hadi gel seninle sevgili olalım. Özetliyorum. <laughs> Türk filminde bu kadar açık konuşulmuyor biliyorsun. Halil ne cevap verir bilir misin? Halil der ki ben sana değil portrene aşık oldum. Belki sen benim beklediğim gibi çıkmayacaksın. Belki sen beni terk edip gideceksin. Belki sen beni hayal kırıklığına uğratacaksın. Portrem beni hayal kırıklığına uğratmaz. Çok gerçeküstü bir şey, evet. Ama gerçekten aşkın doğasını o kadar da güzel yansıtıyor ki bu film. Yani Halil filozof herhalde. Yani boyacı Halil <laughs> gerçekten iyi biliyor.
Evet.
Gerçeklerin aşkın düşmanı olabileceğinin farkında. Şimdi bir insan tekrar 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 sürekli aşık oluyorsa Yani bence bir şey öğrenmemiş demektir aşklarından. O yüzden bunu sağlıklı bir şey olarak gördüğümü söyleyemeyeceğim.
Aşk biter mi dediniz, 3 yıl dediniz ömrü.
Sevgiye dönüşürse çok güzel.
Hayatı boyunca aşık olan var mıdır hocam? Hep söylüyorlar ya.
Var. Yani hatta bununla ilgili beyin görüntüleme çalışmaları yapılmış. Yani işte insan aşık olunca sonuçta fMRI gösteriyor. Beynin belli bir bölgesinde daha fazla ışıma oluyor falan. Çok ilgilendiğim bir alan değil ama hani sorduğun için söylüyorum. Ve birbirlerine aşık olduğunu söyleyen yaşlı çiftlerin gerçekten düşük bir oranında %3-5 galiba gerçekten aynı beyin bölgesinin ışımaya devam ettiğini beyin görüntüleme göstermiş. Bu da bize diyor ki evet, en azından az da olsa o heyecan ve korku duygusunun ömür boyu devam ettirebilen çiftler var. Ha bu iyi bir şey mi? O da ayrıca tartışılır tabii ki.
Biri demiş ki nefret aşka dönüşür mü? Bir başkası demiş ki aşk nefrete dönüşür mü? Benzer mi bu?
Aşkın nefrete dönüşmesi çok daha sık olan bir şey. Sonuçta ne dedik? Aşk gerçeklere dayanmıyor. Dolayısıyla gerçekleri gördüğün zaman gördüğün şeyden nefret etmen çok hiç de küçümsenecek bir olasılık değil. Tersi daha az olmakla birlikte mümkün. Yani çünkü o kötüleri çeken kadın diyelim ki orada aslında bir taraftan nefret ediyorsun o gördüğün şeyden ama o güce hayranlığın, güce duyduğun ihtiyaç da seni oradan çok da uzaklaşma, yani oradan da kopamıyorsun bir türlü.
Cazip geliyor.
Yani dolayısıyla hani çok özel durumlarda belki nefret aşka dönüşebilir.
Bir sorumuz daha var. Aşkla sevgi arasındaki fark. Bunu zaten cevaplamıştınız.
Evet.
Heyecan, tutku. Ben de şey sorayım o zaman. Bu aşkın <laughs> katili sensin diyorlar ya. Aşkın katili nedir hocam? Ve
Gerçek. Aşk bir hayalse katili gerçektir.
günümüzde mesela değişiyor mu bu şeyler? Hani insanların yaşam alışkanlıkları teknolojiyle beraber tabii ki değişiyor. Elde etmeyle beraber değişiyor. Dediniz ya hani birlikte olma ile birlikte o duygu değişiyor.
Şimdi hani günümüzde çok günümüz insanını, günümüz gençliğini herhalde geçmiştekinden ayıran şeylerden bir tanesi de konsümerizm mi diyorlar? Tüketimcilik, tüketme, bir şeyi tüketip atma. İnsanlar çok çabuk eskitiyor, arabaları çok çabuk eskitiyor. 2 yılda bir araba değiştiriyor. Telefon sürekli değiştiriliyor. Televizyon sürekli değiştiriliyor. Yani benim annem Herhalde 20 yıl aynı çamaşır makinesini kullanmıştır. Hala hatırlarım o <laughs> çamaşır makinalarını tepeden atardın çamaşırları. Onu kullanmıştır. Hani günümüz insanı her şeyi çabuk tüketiyor. Bir de günümüz insanının heyecan arayışı, o dopamin arayışını tetikleyen bu işte sosyal medya, telefon, işte videolar kısaldıkça kısaldı artık. Yani biz 15-20 dakika konuşalım yeter diyoruz. Yani halbuki bu konuyu 2 saat konuşabiliriz ama kimsenin 2 saat dinlemeye sabrı yok. 30 saniyelik videolara kadar düştü insanlar. 30 saniye tık kaydır tık kaydır. Hatta 30 saniye bile eğer yeterince ilgimizi çekmiyorsa yukarı doğru kaydırıyoruz. Ve dolayısıyla insanların bu heyecan arayışı ilişkideki heyecan arayışını da etkiliyor ve heyecan azıcık azaldığı zaman acaba aşkım mı bitti benim demeye başlıyor. O zaman değiştireyim. Yani sanki aşk olmadan evlilik olmazmış gibi ya da bir ilişki olmazmış gibi olur. Çok güzel de olur. Yani benim bir insan olarak bütün ihtiyaçlarımı karşılayan kişiyi ben zaten severim. Yani ona deli gibi aşık olmam gerekmiyor. Ama işte günümüz insanı o heyecan arayışıyla belki de çok güzel ilişkileri de bitirebiliyor diye düşünüyorum.
Verdiğiniz o zaman tavsiye nedir bu konularla ilgili? Aşık olmak isteyenlere, aşık olup üzülenlere, aşktan kurtulmak isteyenlere aşkla ilgili böyle bir ilaç var mı? Hap bilgi bizi rahatlatsın hocam.
Şimdi az önce toksik ilişkiden bahsettik. Bu terimi herkes artık biliyor. Yani bir tarafın diyor ki bu ilişki bana zarar veriyor. Bir tarafında bir türlü bırakıp gidemiyor. İşte o noktada yardım alman lazım. Ben bunu söylerim. Yoksa her şey yolunda gidiyor. Ben de aşkımı hissediyorum. Ortada hatta çok beni tanıyan arkadaşlarım da onaylıyor. Mesela bu çok önemli bir şey yani. Beni tanıyan arkadaşlarım diyor ki vallahi turnayı gözünden vurdun. Çok iyi bir ilişki oldu bu senin için. İşte kızın çevresi de bunu söylüyor. Ailesi tanıyor. Diyor, aferin kızım ne güzel bir adam buldun ya da tersi neyse. E şimdi o zaman bunu dinlemek lazım. Yani sonuçta bizim bazen çevremizdeki insanlar bizi bizden iyi tanır. Çünkü bir insanın tıpkı bir arabanın kör noktası gibi kör noktaları var. Yani ben arkamda olup biteni, sırtımda olup biteni bilmediğim gibi ruhumun derinliklerinde olup biteni de bilemeyebilirim. Çevremdeki insanlar bana verdiği geri bildirim o yüzden önemli. Yani herkes onaylıyor.
Hocam burada çok
Ben de kendimi iyi hissediyorum. O zaman yürü ne diyeyim?
çok güzel. Burada çok ince bir detay var yalnız. Derin bir konu dediniz yani çevremizdekiler. Bazen ama bu şey de olabiliyor. Çevremizdeki mesela ailelerde girerse işin içine orada biraz durum farklılaşabilir mi? Yani aile tamam çok iyi bu kız ya da bu kız çok iyi değil ya da bu adam iyi, bu adam iyi değil dediği zaman ailelere de bir kulak vermek lazım demek oluyor bu biraz.
Hangi açıdan? Hı hı. Evet. Şimdi ben şunu söylemiyorum. Tabii ki ailenle ilgili ciddi problemlerim var. Yani Baban seni evlendirmek istemiyor. Senin ne diyorlar? Hani turşunu kurmak istiyorsa eğer, hiç kimseyi beğenmiyorsa o zaman tabii ki o durum değişir.
Kimseyi beğenmeyecek yani.
Yani o zaman senin babanın yardıma ihtiyacı var. Senin babanla ilişkini çözmen gerekir. Hani ben şunu çok iyi biliyorum yani erkek evladını evlenmemesi için elinden gelen yapan anneler var. Bağımlı bir ilişki olmuş erkek evladıyla, onu bırakmak istemiyor çünkü hayatında başka hiçbir şey yok o erkek evladından başka. Tabii ki böyle bir annenin ne dediği o kadar önemli değil, üzgünüm ama <laughs> gerçek bu.
<laughs> Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Hocam gerçekten çok keyifli bir sohbetti. Hepimizin ilgi duyduğu bir sohbetti. Umarım yine ağırlarız sizi. Aşkın, sevginin başka taraflarını da, başka yönlerini de konuşuruz. Çok teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere. İyi günler.
Evet, Egeli TV izleyicileri, Sağlık Olsun programında çok ilginç, çok dikkat çekici bir konuyu, aşkı Sayın Profesör Doktor Mehmet Akif Ersoy ile konuştuk. Yeniden birlikte olmak dileğiyle diyoruz. Çok teşekkürler.